Selam arkadaşlar. Yüksel'in sunumuna, mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. En kolayından kuzu kol nasıl yapılır? Hadi beraber yapalım. Önceden kötü yerlerini ayıkladım, temizledim arkadaşlar. Fazla derisini, fazla yağlarını aldım. Şöyle bıçakla çizgiler atıyorum arkadaşlar. Sosu falan daha güzel içine işlesin diye. Şöyle hafif çizgiler koyuyorum. Şu derilerini falan da temizliyorum. Yarım çay bardağı kadar bir zeytinyağı var arkadaşlar. Toz biber koyuyorum, kekik koyuyorum ve bunu bir güzel yedireceğim. Aralarına girecek şekilde yedireceğim. Tane karabiber ve defne yaprağım var. Sırayla sosundan başlayıp sürelim. İnanın çok kolay oluyor. Biz eskiden böyle yaptığımız zaman taş fırına gönderirdik ama şimdi zaten imkanlar kısıtlı. Öyle bir imkanımız yok. Ben de en kolay şekilde evdeki fırında nasıl yapabilirim? Evet, arkalı önlü böyle çizgiler attım. Sosunu döküyorum. Elimle güzelce sosu yediriyorum. Bu şekilde ara ara çevirip sosunu yediriyorum. Tuzunu en son üstüne ekliyorum arkadaşlar. Bu bir gece dinleneceği için sosunu içine tuzu eklemedim. Sonradan üstüne ilave ediyorum. Aynı şekil ters düz tuzunu serpiyorum. Bu şekilde hepsine yediriyorum. Defne yaprağını koyuyorum. Siz istiyorsanız arkadaşlar bütün sarımsak da enine ikiye bölüp içine koyabilirsiniz. Ama ben koymadım içine. Tane karabiber ve güzelce böyle streçleyip bir gece dolapta bekleteceğim arkadaşlar. Bunu İnşallah yarın devamını pişireceğim. Evet, dolaptan çıkardım. Fırın demişim. Aklımız fırına gittiği için sürekli. Evet, altına yağlı kağıt seriyorum, pişirme kağıdını ve güzelce sarıyorum arkadaşlar. Hava almayacak şekilde. Evet, yağlı kağıtla güzelce kapatıyorum. Evet, bir katta folyonun arasına sarıyorum. Folyonun zaten biliyorsunuz direkt ete temas etmesi de sağlıklı değil. Bu şekilde hava almadan fırında güzelce pişecek bu. Bebek gibi sarıyoruz bunu.
200 derecelik fırında önceden ısıtılmış olsun arkadaşlar. Et yemekleri muhakkak fırının önceden sıcak olması gerekiyor. Evet, güzelce sarıyoruz bunu. Dediğim gibi bebek gibi sarıyoruz aynen. Hava almayacak şekilde. Ben fırınımı önceden ısıtmıştım. Şimdi doğru fırına gitsin bakalım. Biz de pilavını yapmaya başlayalım. Evet, tereyağını koydum arkadaşlar. Yasmin pirincinden güzel bir pilav yapacağım. Tereyağını, zeytinyağını koydum, tuzunu koydum, suyu kaynamaya bıraktım. 1,5 su bardağı pirincim vardı, yıkadım, temizledim. Şöyle kaynayan suyun içine koyuyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum arkadaşlar. Çok fazla karıştırmaya da gerek yok. Bu şekilde biraz arasını açarak suyun alta inmesini sağlamak yeterli. Ve pilavım pişti arkadaşlar. Bakın tane tane bir pilav. Bu ölçülerim hiç şaşmaz arkadaşlar. Pilavım hiç lapa olmaz. Tam ölçülerini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Denemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kuzu kol tam saatini kurdum. 1 saat fırında pişti. Şimdi üstünü açıyorum. Yaklaşık 35-40 dakikada üstü açık bir şekilde fırında pişecek. Evet, gördüğünüz gibi zaten bu şekilde nasıl görünüyor. Yani bakın kemikten sıyrılmış. Evet. Şimdi sunum kabıma pilavımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi pilav da tane tane oldu maşallah. Etimi de fırından çıkardım. Yanına birkaç tane de yeşil biber koymuştum arkadaşlar. Sunum için. Evet, görüntüye bakar mısınız? Of, sulu sulu etler oldu. Bakın mis gibi. Evet. Şöyle güzelce alıp pilavın üstüne koyuyorum. İnanın hiç kuzu kokusu falan da gelmedi arkadaşlar. Defne yaprağı, karabiber, kekik zaten kokusunu alıyor. Sunum harika oluyor arkadaşlar ve çok da kolay oluyor inanın. Bakın kemikte hiçbir şey kalmadı. Biberlerini de koyuyorum. Yapanlara afiyet, şifa olsun arkadaşlar. Bakın bakır kapta da böyle sunum yaptım. Hoşça kalın. Sağlıklı.